Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala resulillah. Nişan evlilik için yapılan nişan, büyük bir salonda görkemli bir törenle yapılsa bunda dinen bir sakınca var mı? Haramdır filan demeye mucib bir sakınca yok. Ama hadisi şerifte asas olan nikahı görkemli yapmak, nişanı aile içinde yapmak şeklindedir nişanı daraltın diye talimat var hadiste. Nikahı da yayın, ilan edin var. Şimdi insanların nikah töreni gibi yani düğün gibi nişan yapmaları, nişanda ne yapacaklarını soruşturacak kadar abartılmış bulunuyor. Sünnete çok uygun bir hareket değil ama bundan büyük bir haram ortaya çıkardı diyemeyiz. Mümkün olduğu kadar aile içinde ve aile bireyleri arasında tutulmalı. Nikaha yani tören, nikahan düğününe, törenine daha görkemli bir hazırlık yapılmalı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.